Az önce bağırıyordu. Kuşa bağırıyordu.
Kuş anlıyor muydu peki? Rediler kanka.
Kovaladı işte.
Sırf zenciyim diye daha demin tek buldular beni. Tuttular sürekli. Onları göstereceğim.
Ben de zenci olayım beraber şey yapalım.
Sen gidiyorsun mor oluyor. Mor ne?
Yok oğlum siyahımız yok. Ben iki şey. Ee, nasıl nasıl diyeyim yani?
Metal, metalik mor.
<laughs> Değişik bir şeyler işte benim rengi.
Uzaktan baktım bu siyaha benziyor ama yakından mor ya.
Aynen. Şu mikrofonu zopçini ittir şak tektir geri tak hele.
Oldu mu?
Bakayım. Olmuş.
Hadi be. Bir de ben bulamadım. Bak tırnaklarımı mı kesecektim unuttum bak.
Kanki geçen elli abonem gitti dedim ya.
He.
Ondan sonra bir on on beş tane daha gitti. yüz doksanda yüz doksan dokuzda bıraktım. Daha hevesim kırıldı amına koyayım. Bir hafta yapmayacağım bir şey.
<laughs>
Vallahi çok hevesim kırıldı ya. Ne güzel üç yüze çıkardıydım. Yani yaklaştıydım. yüz doksan dokuza geldi ya.
Tamam.
Bak. Oğlum bu savaşı başlatmayacaktım bak. Bak bunun sonu senin için kötü yani benim için değil.
Hayda. Paspas olduk kardeşim. Herkes üzerinden çıkıyor.
Bak bak bak. O tut, sen tutuyorsun öbür adam da beni sağa ittiriyor sana gelmeyeyim diye.
Kurt çık kurt. Oğlum paspas olduk. Çıkın lan. Oğlum.
Hadi be.
<laughs> Çakal fark etti.
Çok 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 kalabalıktı.
Fark ettim. Fark ettim. <laughs> Hemen sağa kaydım zıpladım kanki.
Sen bekle sen. Bunu in- intikamını alacaksın.
İki, iki kere iki kere tuttum bak. İki kere tuttum bu bölüm.
Daha da tutacaksın yani ha.
Bu bir, bu bir uyarıydı. Kendine çeki düzen vermezsen kardeşim alırız aşağı.
Sen bilirsin kardeş.
Beni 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 o aşağı attığın unutmuyorum yani.
Göreceğiz.
Senin yüzünden düştüğüm günü unutmuyorum.
Orada ben atmadım yani şimdi kusura bakma.
Ya bırak.
Şimdi ben tuttum. Ondan sonra iki blok geldi. Ondan sonra düştüm. Toparlayamadım.
Ya toparlayamadım. Senin yüzünden toparlayamadım.
<laughs> Orada ben çok kişi düşürdüm ama.
Yedi kişi düştük orada senin yüzünden. Bir, bir, bir düştük böyle. Kimse ayağa kalkamaz.
Oradan sonra ben daha çok düşürdüm. Ben kişi yaptı.
Tamam da üzerime niye zıplıyorsun ki? Gerizekalı çocuk. Oğlum, oğlum şurada zıplama. Lan Allah cezanızı. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk, başaracağız. Ay amına koyayım. Sağa gidiyorum sağdan çıkıyor, sola gidiyorum soldan çıkıyor.
Aa, adam aşağı düştü, geri geldi lan.
Üf.
Uf.
Oğlum niye düşüyorsun ya? Arkadaş herkes zıplıyor, ayağının üzerine düşüyor. Benimki götünün üzerine düşüyor.
Tam tutacaktım seni.
<laughs> Kazanamadım.
Kafama top çarptı.
İnşallah kazanamadım.
Ben kazandım mı?
Kanki tam yanından geçiyordum, tamam mı? Arkadan ben mi tutsam dedim, on ben tutar dedim. Sonra <laughs> baktım headshot dedi. Kardeşim bak bunlar hep bir elamet. Bir elamet ki.
Sen bekle.
Kudur.
İntikam soğuk yenir. Sıcak yenmez Osman.
Kardeşim blok parti gelmediği sürece düşüremezsin.
Bunu bil.
Hah, bak takım oyunu. Kesin kaybedeceğiz senin yüzünden.
Niye?
Beceremiyor.
Geçen gün takım beceremedi oğlum.
Daha demin otuz. Ya bırak bir dakika boyunca bir tane çemberden geçemedi.
Ben on tane filan on tane çember yaptım neredeyse. otuz tane var zaten, onunu ben yaptım.
Bak şimdi izle. Bak. Çembere falan sokmak bizim işimiz. Bak bir. Ver abi. O numara onu kapacak. Evet. Çember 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 çember.
Hadi ya, indir şu çemberi. Al bir.
Anam. Tüh, alamadık. Kardeşim bir dakika. Aa, adamlar şey gibi geçiyor kanki.
Çember yok ki geçelim kardeşim ya.
Bizim takım bilezik gibi geçiriyor valla.
Lan çembere takıldı bak, altında kaldı.
Tüh be. Pikselle geçtiler.
Bırak lan o beşlik benim. Ha siktir ya. Alamadım.
Aferin lan bizim adam. Tamam bunu geçtik ya. Aferin oğlum. Şşş. Şşş. Şşş.
Ben boş boş uğraşıyorum ya şu an.
Ananı sikeyim beşlik, ananı sikeyim beşlik, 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 beşlik. Lan bırak. Geçtim be.
Adam hadi gel sarılalım.
Tuttu beni. Tuttu. Gel. Gel. Dans edeceğiz. Bak bir sola. Bir şimdi sağa. Şimdi sola. Şimdi sağa. Aferin.
<laughs> Hadi hadi bırak.
Lan yetişirler, yetişirler bırak.
Yetişirler bırak. Aha beşlik var la yukarıda.
Lan oğlum biz.
Yukarıda beşlik var. Hadi be mavi gidiyor. Ha bizim adam almıştı. Helal olsun lan sana.
Abi şimdi kaç saniye sarıldık beraber.
Ha. Göklerde. Ya şarkı söyleyecektim. Niye düşüyorsun?
Sonuncuyu da, sonuncuyu da ben aldım. Bilezik gibi geçiririm kardeşi. Upsi.
Oyun değişik bölüm verebiliyorum. Helal olsun.
Hayda. Canım kardeşim. Oğlum gel bak peşin peşin tut beni.
Ee,
Sonra bırak. Sonra bırak.
Ha, toplu tut bırak değil mi?
He, tut, tut, bir otuz saniye tut şurada.
Peki videodaki adamların bloğun içinden geçmesi?
Ah, ah, hadi, ah, saldım. Saldım kendimi.
Ön- önden tutacağım bekle.
Bak. Saldım kendimi.
Yanlış kişiyi tutuyorum amına koyayım.
Geçti kardeşim geçti. Kardeşim geçti. Kardeşim bak ileri de fırlatıyorsun, ayıp oldu. Oğlum niye beni tutuyorlar? Aa. Aa. Ya Erkan tamam.
Kanki ben tutup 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 da gidiyorum herkese. İlla biri gider zaten.
Lan oğlum ne kafa atıyorsunuz lan? Ne kafa atıyorsunuz?
Bak, ananasa bak ananasa. Şurada düşmemin tek sebebi ne biliyor musun kanki? Adamlar yuvarlanıyor ya.
Evet.
Yuvarlanan adama çarpıyorsun, zıplayamıyorsun. Bak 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 bak.
He he o çok o çok kötü bir şey.
Şimdi sana çarptım gibi mesela.
Ben yuvarlanmadım ki lan.
Lan bırak.
Kanki sende adamlar yuvarlanıyor gibi görünüyor da ben seni izlerken hiç öyle olmuyor.
Ya zıpladım sana çarptım işte.
Senin videolarında ben olmadık şekilde düşüyorum yani bende olmayan şekilde. Ya bunu hiç sevmiyorum bak.
Bana.
Daracık yerden atıyor ya.
Hayda. Tutma.
Oo, arda arda gelecek şimdi.
Tutma. Şerefsiz köpek. Burada bir kere yere düştüm mü götün üzerine kaybediyoruz.
Vallahi kaybediyorsun.
Bak. Bak kafamın üzerine zıpladım. Şahitlerim var.
Üf, burada harbiden bir kere gittin de gidiyorsun yani.
Upsi upsi.
Bir an davul çalması bitmeyecek sandım lan. <laughs> O kadar uzun çaldı ki. Osman hangi ittifaka gittin lan?
Uuu. Uuu. Bilmiyorum ki kanki. Çıktım ittifaktan. Bir tane gördüğüm rastgele tıkladım başvurdum bakayım.
Hala da çıkıksın.
Ha çıkıyorum. Bir peki kupa almamız yok mu? Burada tutma kanki. Bari burada yapma.
Asiktir gidiyor. <laughs> Daha en baştan.
Ananı düşeceğiz. Anan. Çık çık.
Bam bari bam bam. Bari bam bari bam.
Lan. Oğlum çok kişi verdi finale ya.
Vallahi çok kişi harbiden ha. Bu nasıl final olacak hiç bilmiyorum ama.
Dip dibeyiz şuna bak ya. altmış kişi sok altmış. Buraya altmış kişi sok. on sekiz on beş fazla ama on altı.
Asiktir.
Ananı bu düşüyor. Bu düşüyor. Bu düşüyor. Bu düşüyor.
Ben burada kaldım.
Evet.
Beni inşallah atmaz.
<laughs> Kardeşim. Bir şey söyleyeyim. Sen orada gene iyisin. Biz on dört kişi buradayız. <laughs>
<laughs> Asiktir beni atıyor. Ya ben kendime attım amına koyayım.
Sanki bir şey söyleyeyim. Bölümün yarısı, bölümün yarısı düştü biliyor musun?
Kanki beni attı beni beni. Beni salladı benim olduğum bile o.
Beter ol bak.
Ben de kendimi aşağı attım.
Ya şerefsiz oyun ya. Tahmin ediyordum böyle bir şey yapacağım.
Uf düşürün lan hepsini yarısını. Ananı sikim düştüm. Ananı sikim düştüm. Ya oğlum ya.
Aga be. Ama hile yaptı oyuna. Karşıya bir, bize bir ver. Bana bir vermesi lazımdı yani.
Oldu. on dört kişi iki tane <laughs> yetiniyor. Sen bir taneyle yetineceksin, orada rahat rahat atlayacaksın. Oldu paşa.
Oğlum nereye kaçayım?
Ya oğlum nasıl düştüm? Nasıl düştüm ya?
Kaçacak yer yok.
Nasıl düştüm ya?
Vallahi şerefsiz.
Ya bir şey söyleyeyim kanka, burnum kaşınıyordu. Sağ elimi aldım burnuma götürdüm. Sonra bir anda zıpladım, orada bir dengem şaştı.
Ya, yapmayacaksın kardeş.
Ama çok kaşındı ya. O, o bıyığı uzattığın zamanki şey var ya böyle. Bazen
Haydi haydi.
burnuna değiyor ya. Başlattım oğlum, düşüyor işte.
Şimdi düşmeye başladı.
Tabancanın ucu koptu. elli dokuz hadi bir kişi bul da başlayalım be kardeşim. Bu sefer kupayı alıyoruz. Gidiyoruz. Öyle olmaz. İki gündür kupa almıyorum, olmaz böyle kardeşim.
Oyuna git araştırma bina bas lan. Süresi gelmiştir.
Yo, bir tane sky binaya basıyorum şu an. on bir levele.
Üf. Ben de geceye hazırlık yapıyorum. İki tane iki level asker için şeyi hazırlıyorum. Arda arda basacağım. Birini gece basacağım.
Ha, biri, biri bitti kanki.
Sabah önce diğerini.
Biri de işte şimdi basıyorum.
Üç tane mi açtın?
İki tane.
Ben üçüncüyü açacağım şimdi.
Allah Allah, atladım açılıyor.
Oğlum siyah beyaz ne güzel olmuş lan. Beyaz kıyafet gelirse ben de beyaz kıyafet alacağım.
Ananı sikeyim. Yin Yang gibi olduk adamla da. Ayrıldığımız anda açamadık kanki. Kardeşim bu.
Aga be. Aga be orada değil. Bro.
O kardeşim, o kardeşim getirin bana. Aa bıraktı beni gidiyor önden önden. Bak şerefsize bak. Oğlum düşme, düşme oğlum kalk. Oğlum tutma Erkan, tutma Erkan.
<laughs>
Erkan, Erkan. Ya Erkan yazıklar olsun ya. Ya yazıklar olsun. Senin yüzünden geçemedim ya.
Ay.
Oğlum hem de otuz kişi yoktur be. Uf, bak bu yaptığını unutmayacağım oğlum.
İntikam soğuk yenen yemektir Osman Kullay.
Ha bu yaptığını unutmayacağım.
Bir laf vardı. Kurt bilmem ne yapar ama yedi ayaz unutmaz diye.
Ha, kurt soğuğu atlatır ama yedi ayazı unutmaz.
Heh.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Boş yere demiyorlar. Bize dost lazım, düşman her yerde var diye. Yazıklar olsun. Bir bakıyorum gidemiyorum.
Doğru lan. Helal olsun.
Bakıyorum kim? Biri tutuyor. Bir baktım arka. Ve öyle bir yerde tuttun ki şerefsiz. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım.
Yalnız beyaz kıyafet çok hoşuma gitti. Ama ben de ondan diyorum.
Yin Yang. Sende beyaz da mı yok? Ben de beyaz da varım buraya.
Dur belki şeyde varsa alacağım, beyaz alacağım.
Sen de Yin Yang gibi olabilirdik Erkan.
Olabilir. Kıyafetim varsa hala alabilir.
Bak bak.
Kanki sen beyaz al, ben de moru giyeyim, Yin Yang olak. Yani Yin Yang olamıyoruz.
Yok. <laughs> Ya senin bize anlayışına ya. Al işte. Kanka en sona kadar gidip oradan düştüm biliyor musun?
Şey çarptı değil mi?
Yok, platforma düştüm ama. Al işte, al işte bak.
Geçeceğim ya.
Al işte en sondan düştüm bak. Bak bak düştüğüm yere bak. Bir de bogo soktu. Yazıklar olsun.
Ya sikeceğim, bırak lan beni.
Ha, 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 nasıl bogo soktu?
Ben kaçtım, ben kaçtım.
Ha, nasıl bogo soktu?
Osman, toplar ters dönmüş kardeşim.
Kardeşim bu nasıl top?
Sana bir şey diyeyim mi? Sen bitiremeyeceksin.
Ya orospu ya. Ya en önden gidip de oğlum niye önümde duruyorsun? Geri zekalı ivmeyi kaybettin. Ya bu salak yüzünden geçemedim ha. Ya bu salak yüzünden geç.
Orada çarka takıldım lan. Şerefsiz çark.
Ya kanki. Ya oğlum çık bir daha girelim ya. Zaten başlayız. Çık çık çık.
Hadi.
Bir daha girelim çık.
Başta değil ama. Hadi.
Çık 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 zaten bu son round. Bu rounddan sonra çıkalım başka bir şey oynayalım.
Bir dakika dur. Aa, mavili beyazlı varmış. Full beyaz olabiliyorum yine. Bakın bunda nasıl oluyor? Sanki toz pembe var. <laughs> Olur mu?
Nasıl?
O ne? Bekle bir dakika. Ben de ayarlayacağım.
İstiyorsan sapsarı da olabilirim ya.
Ha.
Çıkar şu kafandakini amına koyayım ya. Hadi başlayalım.
Kafamda bir şey yok lan.
Ready ver başlayalım. Bir taraf siyah olur, bir taraf beyaz. Bir tarafta düğün var, bir tarafta yaz.
Ama tebrikler, çok iyi ekarte ediyorsun yani beni.
Az önce ne yaptın lan? Kendi kendine düştün.
Ne mi yaptım? Yani bir şey söyleyeyim, en sona kadar hiçbir şey değmeden gelip de en önde gidip en öndeki o kapı kapandı platform vurdu ya.
He.
on beş saniye boyunca kendim hareketsiz bir şekilde bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. <laughs> Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Herkes önünden gitti, ben arkadan bakıyorum böyle. Abi beni de alın. Beni salacaksın mı?
Aga be.
Tam kaç tam çıkıyordum biliyor musun? Bak gene çıkıyordum en sonunda, gene yetişmiştim. O gerizekalı geri geri döndü kanki. O yukarı tırmanıyoruz ya. O ivmeyi bir kaybettim.
Hmm.
Yerinde saydım. Salak.
Zaten orada ivmeyi kaybettin mi?
Ha.
Ya siksen çıkar.
İvmeyi kaybettim ve üç saniye yerinde pati sayıyor. Gerizekalı. Salak. Mal.
Mal bunlar mal.
Ve dondu. Ha. Kardeşim en arkadan başlatsaydın, en arkadan. yüz metre geriden başlatıyorsun. Bir taraf siyah, bir taraf beyaz. Bu da oğlum bir oğlum oğlum ya ananız ya şerefsiz bunlar ya.
Yin Yang olarak buluşmalıyız dostum.
Ya Yingi Yangı mı kaldı ya?
Allahu Ekber. Üf. Kafama
Geldim lan, arkandayım, yetiştim.
koş kardeşim koş. Siktir tersmiş la. Ya bu niye böyle dönüyor salak? Oy! Top sıyırdı lan.
Erkan direkt arkandayım.
Koş. Allahu Ekber. Ha siktir. Ya ben burada hep yuvarlanıyorum ha.
Ya oğlum kalk işte. Tamam. Oğlum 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 çık oğlum çık. Erkan geçtin mi?
Arkandayım.
Full fit. Ya oğlum ya. Şu kıyafet giymediğin zaman Jelibon'a baktığın zaman hangi karaktere götünü güzel sallıyor, görüyor musun?
<laughs> Hiç dikkat etmedim. Göte mi bakıyorsun lan?
Bir,
Bari karaktere bakma amına koyayım.
bir izle bir izle <laughs> Allah aşkına. Yemin ediyorum böyle bir ördek gibi sallıyor bunu.
Terbiyesiz.
Ah yemin ediyorum tam içinden de diyecektim ki bak bir yumurta çalma verse de bir hızlılık yapsın. Bence buraya da değiştiler kanki.
Görecek.
Değişmemişler.
Yok.
Neyse biz. Ne verdi? Ya oğlum ben mavi olmak istesem mavi giyerdim. Ben beyaz olmak istedim ya. Oğlum o, ulan ne oluyor? Ulan ne oluyor? Bir sal oğlum bir bırak beni. Oğlum bir dakika bir şey göster.
Bir. Bakalım kaç tane yumurta sokacağım maç boyunca. Bırak. Oğlum bunu değil. Ha yumurta yap. Bir şey söyleyeyim. İki takım da bize oynayacakmış gibi hissiyatı veriyor. Oğlum beni niye korumadın sen?
Bana da öyle geliyor. Oğlum ben yumurta korumaya gidiyorum Osman. üç tane sarı bizde. Bölge savun bölge.
Şu an ben dızlık yapmazsam işim kurur amına.
Sanki çaldılar. Bırak lan topu. Çaldırtmam onu. Ben buradaysam top çıkmaz buradan. Siz de çıkamazsınız, top da çıkamaz. Hadi bak. Lan.
Sarılardan çalıyorum. Çaldım bir tane.
Kendi adamımı tutuyormuşum ya. Aa çaldı lan.
Oğlum lan oğlum çıkarttırmayın topları. Ne yapıyorsunuz ama?
Yok yok biz iyiyiz şu an.
Hangi şu an sarının içinde kırmızı var full. Kırmızı içinde kimse yok. Orada da maviyle sarı var.
Bizde... Aa topumuz nereye gitti lan?
Lan. Ver sarı piç.
Osman. Adam bizim bölgeden kendi bölgesine basket attı.
Hı.
Kırmızıya bak, kırmızıya.
Lan bırak. Top getiriyorum oğlum bak getiriyorum kaybetmeyelim oğlum. Niye biz önden kaybettik?
Ben kaybetmedik de. Bak lan. Osman bizim topu uçuruyorlar la. Gördün mü, top uçtu. İkinci oldu bu.
Yemin ediyorum o top havada havada bir görmüşüm.
Ya bende kanıtı var, videosu var, izleteceğim sana.
Gördüm ben de önümde uçtu da o top.
İki kere uçtu, iki kere. Ha geri girdi. Oğlum
Getiriyorum kanki. Sarıya kart ettik ya.
hile mi var, ne var anlamadım ki.
Tamam ya flip olduk. Flip.
Bölgede duruyordum. Potanın içinden sarı top fırladı.
Aa, bir anda gördüm baktım dokuza düştü dedim ne oluyor?
Sonra bir daha fırladı. İki kere fırladı sarı topu. Taktik var, biz mi bilmiyoruz?
Neyse sarılar gitti ya. Sarılar çok ipnece oynadı kanki. Hiçbiri kendi bölgesinde değildi.
Full bizim bölgedeydi.
Ya biz dedi ya kırmızılar aradı. Hayda.
Bakıyorum da sen bu aralar buraya kazanamıyorsun Osman.
Ya kanki çünkü sürekli bir tutma, sürekli bir çekme. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hadi gel yok yapalım gel.
Biri ağızdan giriyor, biri burundan giriyor. Şurada bak beyazları çekmişim. Gayet insancıl bir şekilde duruyorum. Yani bir sarılmamız yok mu?
İtmeyin lan.
Bir sarılmamız yok mu?
Kavuşamadık amına.
Buna kavuşulmuyor. Bırak lan. Çık oğlum çık. Oğlum bırak. Burada da bırak. Bak.
Hadi bırakayım.
Erkan engel geliyor. Beni tutuyorsun ya.
Sarılak dedin kaçtın gittin, ayıp ya.
Bekliyorum burada. iki saattir.
Oğlum adam engelin içinden geçti ya.
He ya, o oluyor.
İyi iki tane düştü. Oğlum bırak. Aa bak şu kedili çok yer kaplıyor ha. Şişman şerefsiz. Oğlum bir ama.
Oğlum süper kahramanı benden uzak tut. Bana bilendi. <laughs> Öne düşüyordum bak yine. Oğlum ben zoru başarıyorum ya. Arkaya düşmek kolay. Önemli olan öne düşmek. Osman ben gidiyorum.
Ya
Ben gidiyorum Osman.
sana bir şey söyleyeyim, sürekli sürekli sırt üzeri zıpladım biliyor musun? <laughs> Düştün mü?
Kafama düşüyorlar. Yok.
Neyse. Burada da düşmeyiz artık.
Hala hala yaşıyorum kardeşim. Öyle deme. Geçen burada yedi sekiz kişi birden düştü. Tutuyorlar bak.
Burayı bazen zor getiriyor ya. Ha onu. Ha düştünüz. Ha, ha beni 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 tutan düştü kanki.
Düştüler mi lan harbiden?
Geride gel bir o düştü o salak. Şerefsiz köpek. Beter ol it. Süper kahramanlar iyi oynuyor ha.
He o köpek ama düştü.
Ama düştü. Ama, ama düştü.
Beni, beni de tutmuştu.
Hep it köpeklik peşindeler.
İyi olmuş. Kulağım yandı lan. Ateş gibi oldu kulağım.
Ya anasını şey ya. Öf. Bugün de full buraya veriyor ya.
Ay, ay. Kazanacak. Hadi bak.
on kişi mi?
on kişiyle de burayı vermezsin be kardeşim. İlk giren mi kazanıyor hocam?
Bak direkt gerizekalı havada beni itti, direkt aşağı düştü.
Kardeşim tutma kardeşim.
Ben yüzde doksan dokuz elendim kanki.
Ben en önde zirvedeyim kardeşim, gidiyorum.
Ha, hala düşüyorum ha.
Öyle düşüyor mu? Ben finishteyim şu an. Oyun bir şey vermezse. Evet. Evet. Birinci bitirdim.
En arkadayım. Evet daha kanki atladığın zaman düştüğün yer var ya, oradaydım ya.
<laughs>
Allah çarpsın sürekli aşağı attılar ya. Ya hayvan gibi şey yapıyorlar ama. Biri ağızdan giriyor, biri burundan giriyor.
Aga be.
Neyse Erkan. Ying ve Yang'ın Ying'i gitti.
Yangı kaldı. Hadi bakayım.
Ee?
Neyse bu onu hak etmemişti zaten.
Aa! Error verdi.
<laughs>
<laughs> Ya sikeceğim ben onu. Çık şu oyundan ya. Çık şu oyundan ya.
Oh, bunu çekeceğim ya.
Ya.